Herkese merhaba. Enine Boyuna Türkçe kanalına hoş geldiniz. Bu videoda L G S iki bin yirmi iki konularına devam ediyoruz. Şimdi sırada cümlede anlam ilişkileri var. Bu başlık altında neden sonuç yani sebep sonuç ilişkisi içeren cümleleri, amaç sonuç ilişkisi içeren cümleleri ve koşul sonuç ilişkisi içeren cümleleri göreceğiz. Dilerseniz elli üçüncü sayfayı açalım ve konumuza başlayalım. Neden sonuç, diğer adıyla sebep sonuç ilişkisi içeren cümleler dediğimizde aklımıza neler gelmeli? Bir olayın ya da durumun niçin gerçekleştiğini ve sonucunda ne olduğunu belirten cümlelerdir diyebilirim. Neden sonuç ilişkisi içeren cümleler iki bölümden oluşurlar. Neden bölümü ve sonuç bölümü. Şimdi neden bölümü dediğimizde aklımıza ne gelecek? Olay ya da durumun nedenidir. Diğer adıyla sebebidir veya kaynağıdır diyebilirim. Sonuç bölümü ise ortaya çıkan olay ya da durumdur diyebilirim. Örneklerimize bakalım arkadaşlar. Yollar buz tuttuğu için arabaların tekeri kayıyordu. Şimdi sonuç neymiş? Arabaların tekerinin kayması. Neden arabaların tekeri kayıyor? Yollar buz tuttuğu için. Şimdi buradaki içini kaldırıp nedeniyle yazabiliyor muyum? Bakalım. Yolların buz tutması nedeniyle arabaların tekeri kayıyordu. Evet, mantıklı bir şekilde oldu. Dolayısıyla ben buna ne diyebiliyorum? Neden sonuç cümlesi, diğer adıyla sebep sonuç cümlesi. Pratik bilgimize bakalım. Cümlelerde neden sonuç ilişkisi dığından, ınca ekleriyle ve için, diye, nedeniyle, sebebiyle, ile gibi sözcüklerle sağlanabilir. Önemli. Neden sonuç ilişkisi içeren cümlelerde neden kısmı önce verilip sonuç kısmı sonra verilebileceği gibi sonuç kısmı önce verilip neden kısmı sonra da verilebilir. Yani önce neden olacak sonra sonuç olacak diye bir şey yok. Önce sonuç sonra neden olabilirmiş. Örneklere devam. Aşırı yağış ile köydeki dere taştı. Sonuç köydeki derenin taşması, sebep veya neden aşırı yağış. Buharlaşma arttığından deredeki su seviyesi azalmaya başladı. Deredeki su seviyesinin azalmaya başlaması sonuç, buharlaşmanın artması neden. Sen yetişemedin diye ben de girmedim sinemaya. Ben de girmedim sinemaya sonuç, sen yetişemedin diye kısmı neden yani sebep kısmı. Bahar gelince her taraf rengarenk çiçeklerle doldu. Her taraf rengarenk çiçeklerle doldu sonuç. Bahar gelince neden? Çamaşırları yıkayamadım çünkü sular akmıyordu. Şimdi burada bir terslik var arkadaşlar. Çamaşırları yıkayamadım benim sonuç kısmım.
Sular akmıyordu benim neden, diğer adıyla sebep kısmım. Demek ki az önce de söylediğim gibi her zaman önce neden sonra sonuç verilmek zorunda değilmiş. Önce sonuç, ardından da sebep veya neden verilebilirmiş. Şimdi kazanım kavramı uygulamalarında kendiniz ödev olarak yapın arkadaşlar. Eğer yaptıysanız yorumlarda bunu belirtirseniz çok sevinirim. Geçelim. Amaç sonuç ilişkisi içeren cümlelere geldik. Bakalım özellikleri nelermiş. Eylemin hangi amaçla yapıldığını ya da yapılmadığını belirten cümlelerdir. Bu tip cümlelerde iki yargı vardır. Yargılardan biri yapılan eylemi, diğeri ise bu eylemin yapılma amacını bildirir. Amaç sonuç ilişkisi içeren cümlelerle neden sonuç ilişkisi içeren cümleler birbirine karıştırılmamalıdır. Çok yanıldığımız bir konu. Amaç sonuç ilişkisi içeren cümleler hangi amaçla sorusuna cevap verirken neden sonuç ilişkisi içeren cümleler niçin veya hangi nedenle, hangi sebeple sorusuna cevap verir. Örneğe bakalım arkadaşlar. Şehrin gürültüsünden uzaklaşmak amacıyla hafta sonunu şehirden uzak bir köyde geçireceğim. Burada sonuç neymiş arkadaşlar? Hafta sonunu şehirden uzak bir köyde geçirmesi. Peki bu eylemdeki amacı neymiş? Şehrin gürültüsünden uzaklaşmakmış. Demek ki bu cümle amaç sonuç cümlesiymiş. Devam diğer örnekle. Sınava vaktinde yetişebileyim diye okula erkenden gittim. Okula erkenden gitmesi arkadaşlar benim sonucum. Hangi amaçla erkenden gitmiş? Sınava vaktinde yetişebilmek amacıyla. O zaman amaç bu kısımdır. Şimdi dikkat kısmımıza bakalım arkadaşlar. Cümlelerde amaç sonuç ilişkisi mak için, mak üzere ekleriyle ve amacıyla, gayesiyle, diye, üzere, maksadıyla gibi sözcüklerle sağlanır. Amaç sonuç ilişkisi içeren cümlelerde eylem gerçekleşmektedir fakat amacın gerçekleşip gerçekleşmediği belli değildir. Neden sonuç ilişkisi içeren cümlelerde ise hem neden hem de sonuç gerçekleşir. Bu ayrımı unutmayalım. Şimdi yine arkadaşlar burada kazanım kavramı uygulamalarımızı ödev olarak yapalım. on dördü biz yapalım, on beşi siz ödev olarak yapın. on dört. Aşağıdaki cümlelerin amacını ve sonucunu altlarına yazınız. A. Çalışmak için odasına gitti. Odasına gitmesi bir sonuç. Fakat bu sonuç için çalışması nedir? Amaç. B cümlesine bakalım. Çiftliğe geldim, babama yardım edeyim diye. Çiftliğe gelmesi eylemdir ve bir sonuçtur arkadaşlar.
Hangi amaçla çiftliğe gelmiş? Babasına yardım etmek için. O zaman bu kısımda amaçtır. C'ye geldim. Yeni gelen öğretmenimizi görmek amacıyla okula gittim. Okula gitmesi bir sonuçtur. Hangi amaçla okula gitmiş? Yeni gelen öğretmenini görmek amacıyla. O zaman bu kısımda amaçtır. Yani buradan da şunu çıkartabiliyorum arkadaşlar. Her zaman amaç önde, sonuç geride olmak zorunda değil. Bazen sonuç önde, amaç ikinci planda, yani cümlenin devamında olabiliyormuş. on beşinci kazanım kavrama uygulaması ödeviniz. Geldik koşul sonuç cümlelerine arkadaşlar. Herhangi bir olayın ya da yargının gerçekleşmesinin başka bir yargı veya eylemin gerçekleşmesine bağlı olduğu cümlelerdir. Örnekler üzerinden gidelim. Yağmur yağarsa bahçedeki bitkiler yeşerir. Bahçedeki bitkilerin yeşermesi sonuçtur. Bu sonucun koşulu neymiş arkadaşlar? Yağmur yağarsa. İkinci örneğe bakalım. İşlerim yoğunlaşırsa size uğrayamayabilirim. Burada uğrayamayabilmesi bir sonuçtur. Bu sonucun gerçekleşmesi için ihtiyaç duyulan koşul neymiş? İşlerin yoğunlaşmasıymış. O zaman bu kısımda koşul kısmı. Diğer örneği biz yapalım. Yardım edersen işi daha çabuk bitiririz. İşi daha çabuk bitiririz sonuç. Hangi koşulla işi daha çabuk bitiririz dersem yardım edersen cevabını alıyorum. O zaman bu kısım koşul. Son örneğimize bakalım. Çalıştın mı her şeyi başarırsın. Her şeyi başarırsın sonuç. Hangi koşulla her şeyi başarırsın dediğimde çalıştın mı, yani çalıştığın zaman cevabı karşıma çıkıyor. Bu kısımda koşul diyebilirim. Bu şekilde bulduk. Pratik bilgi kısmına bakalım. Cümlelerde koşul sonuç ilişkisi S, ince, dikçe, meden ekleri ve ise, ancak, mi, ama, yalnız, üzere gibi sözcüklerin kullanımıyla sağlanır. Bu bilgimizi unutmayalım. Şimdi arkadaşlar on altıncı ve on yedinci kazanım kavrama uygulaması yine sizlere ödev olsun. Geçelim diğer sayfaya. on sekizi biz yapalım. Aşağıdaki cümleleri okuyunuz. Neden sonuç anlamı taşıyanların başına ne? Amaç sonuç anlamı taşıyanların başına A yazınız. A cümlesi: Yaşlı olduğundan koşamıyor. Koşamıyor sonuç. Hangi nedenle koşamıyor? Yaşlı olduğu nedeniyle. O zaman bu bir neden sonuç cümlesi. B cümlesi: Acıktığım için çalışmama ara verdim. Neden çalışmama ara verdim? Acıktığım için. O zaman bu da neden sonuç cümlesi. C. Dinleneyim diye odasına geçti. Odasına geçti sonuç. Hangi amaçla odasına geçti? Dinleneyim diye. O zaman bu bir amaç sonuç cümlesi. Ç'ye bakalım. Sağlıklı olmak için bol su içiyor. Bol su içmesi sonuç. Hangi amaçla bol su içiyor? Sağlıklı olmak amacıyla. O zaman bu bir amaç sonuç cümlesidir. D.
Mutlu olduğumdan sürekli gülüyorum. Sürekli gülüyorum sonuç. Hangi nedenle sürekli gülüyorum? Mutlu olduğum için. O zaman bu bir neden sonuç cümlesidir. E. Kardeşine küstüğü için gelmedi. Gelmedi benim sonuç kısmım. Neden gelmedi? Hangi nedenle, hangi sebeple gelmedi dediğimde kardeşine küstüğü için cevabını alıyorum. O zaman bu bir neden sonuç cümlesidir. F'ye bakalım. Balkon güzel görünsün diye çiçek aldım. Çiçek aldım. Sonuç. Hangi amaçla çiçek aldım? Balkon güzel görünsün diye. O zaman bu bir amaç sonuç cümlesidir diyebilirim. G. Çok yorulduğundan erkenden uyudu demiş. Burada arkadaşlar erkenden uyudu sonuç. Hangi nedenle erkenden uyumuş? Çok yorulduğundan. O zaman neden sonuç cümlesidir. Yumuşak G'ye geldim. Doktor olmak için çok çalışıyor. Çok çalışıyor sonuç. Hangi nedenle, hangi amaçla çok çalışıyor? Bakın nedenleye cevap alamadım. Amaçla daha uygun oluyor. Hangi amaçla çok çalışıyor? Doktor olmak amacıyla. O zaman nedir? Amaç sonuç cümlesidir. H cümlesine geldim. Kış geldiğinden hava çok soğudu. Hava çok soğudu benim sonuç kısmım. Neden hava çok soğudu? Kış geldiğinden. O zaman bu da bir neden sonuç cümlesidir diyebilirim. I'ya bakalım. Su içmek için mutfağa gittim. Mutfağa gittim. Sonuç kısmı. Hangi amaçla mutfağa gittim dediğimde su içmek amacıyla mutfağa gittim diyebiliyorum. O zaman bu bir amaç sonuç cümlesidir. İ cümlesine geldim. Karnım acıktı, hemen yemek yedim. Hemen yemek yedim. Sonuç kısmı. Neden hemen yemek yedim? Karnım acıktığı için. O zaman bu bir neden sonuç cümlesidir. J'ye geldik. Kendini geliştirmek için çok kitap okuyor. Çok kitap okuyor. Sonuç kısmı. Hangi amaçla çok kitap okuyor? Kendini geliştirmek amacıyla. Dolayısıyla bir amaç sonuç cümlesiyle karşı karşıyayız. K cümlesine geldik. Yemek yapalım diye mutfağa gitti. Mutfağa gitti benim sonuç bölümüm. Hangi nedenle, hangi amaçla mutfağa gitti? Bakın nedenleye cevap veremiyorum. Yemek yapma amacıyla mutfağa gitmiş. O zaman bu bir amaç sonuç cümlesi. L'ye bakalım. Babası erken gelince çok mutlu oldu. Çok mutlu oldu. Sonuç bölümü. Neden çok mutlu oldu? Babası erken geldiği için. O zaman bu bir neden sonuç cümlesidir. M'ye bakalım. Kitabı bitirdiği için ödülü hak etti. Ödülü hak etti sonuç kısmı. Neden ödülü hak etti? Kitabı bitirdiğinden dolayı. O zaman bu da bir neden sonuç cümlesidir diyebilirim. on dokuzuncu kazanım kavramı uygulamasına bakalım. Aşağıdaki cümlelerden koşul anlamı taşıyanları tik ile belirtiniz dedi. A. Diploma alabilmemiz için bu okulu bitirmeniz gerekiyor. Şimdi burada arkadaşlar diploma alabilmelerinin koşulu neymiş? Okulu bitirmeleri. O zaman burada koşul anlamı var. B. Çabuk büyüsün diye çiçeğin toprağını değiştirdi. Çiçeğin toprağını değiştirdi. Sonuç kısmı hangi amaçla değiştirmiş? Çabuk büyüsün diye. O zaman burada koşul yok.
C. Atatürk asker olabilmek için çok çalışmıştır. Çok çalışmıştır sonuç kısmı. Amacı neymiş? Asker olabilmek. O zaman burada da arkadaşlar asla bir koşul anlamı yoktur. Ç cümlesi, çocuklar yorulduğundan kendisini çimenlerin üzerine bıraktı. Şimdi burada arkadaşlar çimenlerin üzerine bıraktı sonuç bölümü. Neden çimenlerin üzerine bıraktı? Yorulduğundan. O zaman bu da bir neden sonuç cümlesi. Asla koşul değil. D'ye geldim. Yağmurda ıslanınca ben hemen hasta olurum. Şimdi burada hemen hasta olurum sonuç kısmı. Hemen hasta olmasının koşulu neymiş? Yağmurda ıslanması. O zaman burada koşul anlamı var. Yumuşak G'ye gelelim. Seni arayamadım çünkü yoğundum. Seni arayamadım sonuç bölümü. Neden seni arayamadım? Çok yoğundum. O zaman bu bir neden sonuçtur. Buraya da eksi koydum. Ben koşul cümlelerini arıyorum. H. Sonradan pişman olmak istemiyorsan hatalarından ders çıkarmayı öğren. Şimdi burada bir koşul anlamı var mıymış? Sonradan pişman olmamasının koşulu neymiş? Hatalarından ders çıkarması. O zaman koşul anlamı var. I. Hasta akşam ilacını içmek için yataktan kalktı. Yataktan kalktı. Sonuç. Amacı neymiş? Akşam ilacını içmekmiş arkadaşlar. O zaman bu bir amaç sonuç cümlesidir. Asla koşul değildir. Geldim i'ye. İşleri zamanında bitireceksen hepsini sana vereceğim. Hepsini sana vermesinin koşulu neymiş? İşleri zamanında bitirmesi. O zaman burada koşul anlamı varmış. J'ye geldim. Yabancı dil eğitimine katılabilirsin ancak sitemize üye olman gerekiyor. Sonucum yabancı dil eğitimine katılabilmesi ama koşulu neymiş? Sitemize üye olmasıymış. Dolayısıyla burada da koşul anlamı var. yirminci kazanım kavrama uygulamasında arkadaşlar ödev olarak sizler yapın lütfen. Yaptıktan sonra da yorumlar bölümünde bana bilgi verirseniz çok sevinirim. Evet, bu videoda cümlede anlam ilişkilerine değindik. Neden sonuç yani sebep sonuç ilişkisi içeren cümleleri, amaç sonuç ilişkisi içeren cümleleri ve koşul sonuç ilişkisi içeren cümleleri detaylı bir şekilde örneklerle kazanım kavrama uygulamalarıyla irdelemeye çalıştık arkadaşlar. Eğer bu dersi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Kafanıza takılan noktaları her zaman yorumlar bölümünde sorabilirsiniz. Sağlıcakla kalın. Hepinize başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.